İstanbul'da betonlaşmadan bunalan yatırımcı ve ev sahibi olmak isteyenler sağlıklı, lüks ve country yaşam projelerine yöneldi. Doğayla iç içe yer alan projeler birçok yeniliği de vatandaşın hizmetine sunuyor.
Country tarzında yapıyoruz projemizi.
Gayrimenkul sektöründe talep değişti. Yatırımcıların yeni gözde projeleri sağlıklı, lüks ve country yaşam evleri.
Sanat, kültür e, ve e, sağlık, e, yine A V M, A V M'ler ve e, finansla iç içe olan bir bölgede gerçekleştiriyoruz. Bir taraftan da aslında country yaşam tarzını e, modern e, bina yaşam tarzıyla da e, bir araya getirmiş oluyoruz.
İstanbul'da konut projeleri hızla devam ediyor. Sağlıklı ev ve country yaşam konseptiyle inşa edilen evler yatırımcıları cezbediyor.
Şehrin dışında olan yaşam kültürünü şehrin içerisine nasıl yerleştirebiliriz, nasıl getirebiliriz diye ciddi bir çalışma yaptık. Şehrin merkezindeyiz, çok merkezi bir lokasyondayız. İnsanlara country yaşam tarzını nasıl sunabiliriz? Projemizdeki tasarımı, e, dizaynı da buna göre gerçekleştirdik. Yaklaşık elli bin metrekare projede eğitim ve geri kalanını da tamamen yeşil alan ve koru olarak dizayn ettik, tasarladık ve inşaatına başladık.
Yani anlayacağınız doğayla iç içe bir eviniz oluyor. Peki sağlıklı, lüks ve country yaşam projelerinin kriterleri neler?
Evler yüksek olmayacak. İstenildiği zaman asansör tabii ki olacak ama çıkılabilecek, çıkılabilecek yükseklikte evler olacak. İkincisi muhakkak mümkünse evlere bahçe vereceğiz. Bahçe veremiyorsak teras, teras veremiyorsak balkonlar vereceğiz e, evlerimize. E, mümkünse yeşil alan içerisinde, yeşil alan değilse sitelerde mümkün olduğu kadar yeşil alanı bol yapacağız. Ve havalandırma korona dönemlerinde çok önemli. E, havalandırma sistemini de korona dönemlerine göre e, çözmemiz gerekiyor.